İndik ve bu yağmur ne? Bayağı yağıyor. Bu şekilde gezemeyiz. Biraz yağmurun dinmesini bekleyeceğiz galiba. Odayı çekiyorum şimdi. Giriş böyle. Ve oda bu kadar. İki tane yatak var ama çok saçma. Bunları birleştirip şimdi üçümüz yatak yapacağız kendimize. Bayağı yağmurlu ama yarın güneşli gözüküyor. Bakalım. Hazırlandık, çıktık, şimdi adaya gidiyoruz. Bizim kaldığımız otel adada değil. Adadakiler çok pahalı oluyor. Biz anakarada kalıyoruz. Araba trafiği gibi burada şey trafiği oluyor. Tekne trafiği. Bunlar da burada park etmiş mesela. Aa, çok güzel. Şu an saat çok geç gibi. Böyle hava karardı. Her taraf kapalı. Bugünün pazar olmasıyla alakalı da olabilir bu her tarafın kapalı olması ama böyle sokaklarda falan kimse yok. <laughs> Çok değişik. Ve şu an saat 6 bile değil. Yani sanki gece 11-12 gibi. Ama şu an 6 bile değil saat. Makarnacıya geldik. Take away makarna aldık. Böyle pestolu bir makarna. Burada bolognese var. Bu da neydi lan? Patlıcan ve keçi peynirli. Bakalım. Bu arada yavaş yavaş dükkanlar açılmaya başladı. Tabii hepsi açılmaz, bugün pazar ama yine açıldı, biraz daha ortalık şenlendi yani. Bir tatlı yiyeceğiz şimdi. Bu makarnanın üstüne bir tatlı gider. Sokakta yürürken şu dükkana denk geldik ve o kadar güzel şeyler var ki camdan yapılmış. Şu bardak takımları. Ay o kadar güzel ki. Ay netle. Burada küçük cam ürünleri satan bir sürü dükkan var. Böyle süs eşyaları satıyorlar küçük camdan yapılan. Hepsi çok tatlı ama çok pahalılar. Aşırı gereksiz pahalılar yani. O yüzden sadece bakıyoruz. Şimdi dilim pizzacıya geldik. Aslında az önce makarna yemiştik ama çok doymadık. Hem de gelmişken bunu da yiyelim dedik. Çünkü bu pizza farklı. Hamuru daha kalın, ekmeği. Bunu da deneyeceğiz şimdi. Mekanın içi böyle. Bizim pizzamız.
Kalın ama çok yumuşak bir ekmek. Böyle şey gözüktüğü gibi değil. Az önce bir dükkana girdik. Sahibi aşırı tatlı bir kadındı. Böyle kitap mühürleri satan bir yerde. Deriden el yapımı defterler satan bir şeyde. Çok güzeldi. Zengin olup buraya gelmek istiyorum tekrar. Az önce bahsettiğim cam figürler de bunlar. Şimdi buradan karşıya geçeceğiz. Bu arada burası bayağı şenlik bir yer. Ve şunu fark ettim. Bakın resmen sokak kıyı gibi yani <laughs> su buraya kadar yükselmiş. İskele yapmışlar buraya zaten. Ay çok değişik geldi şu an. Arkadaşlar tekne taksi görmedim de demem. Taksi bunlar o kadar güzel ki. Çok tatlı sokaklar. Bizim Venedik gibi bir yerde ayakkabı tercihleri. <laughs> Full kaldırım ayak kırma garanti. Dondurma yemeye geldik. Az önce şunu denedim. Mimoza. O kadar güzeldi ki tadı çok farklıydı. Normalde çikolatalı ya da sade dondurmalar yerim ama şu an canım çok fresh bir dondurma istiyordu. Limonlusundan aldım. Gerçekten o kadar ekşi ki, o kadar gerçek limon ki. Çok güzel, çok beğendim. Bir haftadır koşuşturmalı gezi yaptığımız için şu an böyle sakin sakin sokaklarında gezebileceğimiz, böyle kafamıza göre takılabileceğimiz bir geziye ihtiyacımız vardı ve Venedik de tam öyle bir yerdi gerçekten. Bu Venedik'te gezmek çok iyi geldi bana. Venedik kanallarının akşam görüntüsünü göstererek günü sonlandırıyorum arkadaşlar. Sabah görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Bugün fularımı taktım. Venedik'e özel. Otelden çıkışı yaptık. Bavulları otelin içinde bir yere bıraktık. Adama söyledik, rica ettik. O da kabul etti. Dün akşam aşırı yağmurlu ve soğuktu. Yani çok soğuk değildi ama çok yağmurluydu. Bugün aksine aşırı güneşli ve çok sıcak bir hava var. İstanbul Boğazı.
Pizzacı biraz uzaktı ve oraya yürüyene kadar acıkırım dedim. Şu tatlılardan aldım, ortadaki sade kremalılardan. Çok beğendim bu arada, çok güzel. Kreması falan. Dışındaki ney bu? Bilmiyorum. Çok güzel bu da. Ay kuşlar doluştu bir anda, pizzasını çaldılar Simay'ın. Şunun ağzındaki kocaman dilime bakın, yedi hepsini. Aa korkunç. Şunlar da yiyor hala. Şimdi Farini'ye geldik ve dilim pizza aldık buradan. Şurada dilim pizzalar var. Tamam yetiştin yetiştin. Tadım testi. Kabak o kadar ince ki gelmiyor tadı. Sadece peynir var bunda.
Çok güzelmiş.
Seninkine bakayım mı? Sen çok yanlış yere oturdun.
Dur sen de.
Ay roka çok acı.
Abi kızım bir tane zeytin vardı, onu da düşürdüm ya. Evet.
Zeytin de. Zeytin çok severim.
Ya ay doğru demişim bunu. Ne kadar çok yersem yiyeyim. Burada yediğim hiçbir hamur işi. Hiç yani pizza, makarna hiçbir şey beni şişirmiyor. O kadar güzel bir şey ki. Türkiye'de bunu yapmak zor olmamalı bence. Nasıl mayalandığını görüyor musunuz? Aa, şu sokağa bakın. Ay burada ev kapıları falan var. Baksanıza zili var yani. Nasıl yaşıyor burada bu insanlar? Ve direkt deniz kanalı açılıyor.
Burası Venedik olsa beğenirdiniz ama burası kağıthane.
<laughs>
Kek var.
Olabilir. Bu ne kuşu? Korkutmak da istemiyorum ama. Bu ne ya? Sakallı bir şey. <laughs> Dün kızlarla konuşurken bunlar nasıl teslimat alıyor diye sormuştum. Ve bugün cevabını öğreniyoruz arkadaşlar. Şimdi dondurma yemeye gidiyoruz kızlarla. Bu arada şu arka taraf, orası sabuncu ve önünden geçerken o kadar güzel kokuyor ki. Yine Suso'ya geldik. Bir tane kakaolu bir şey denedim ama bu beyazlıyı aldım yine klasik. <laughs> Sen ne aldın? Sen?
Nota Nera. Bitter çikolata raspberry.
Nota Nera. Bu da kahveli ve bir şey.
Kahveli ve başka bir şey.
<laughs> Burada bir tekne trafiği oluşmuş. San Marco meydanına geldik. Herhalde burası en büyük meydan da olabilir.
Çok yoruldum ve başım ağrıyor. Artık bir haftanın yorgunluğu olduğu için üzerimde <laughs> vücudum daha kaldırmıyor. Neyse, az önce yediğim dondurmayı bu arada çok beğendim. Sadeydi ve çikolata parçacıklıydı. Çok güzeldi tadı. Şimdi bir makarna yemeye gideceğiz. Bugün böyle bütün yemekleri arda arda yiyormuş gibi olduk. Çünkü son günümüz ve gitmemize de az kaldı. O yüzden yiyebildiğimiz kadar son şeyleri yiyoruz artık, yemekleri. Fiyatlar bu şekilde. Ben şu caprese'den aldım. Ay göremiyorum şu caprese'den. Burada etliler de helal bu arada. Chicken ve bolognese de falan da helal. Makarnayı veren adam bana nerelisin dedi. Ben de Türkiye'li olduğumu söyleyince bana afiyet olsun dedi. Sağ ol abi. Maps bizi nereye götürüyor bakalım. Herhalde buraya gideceğiz. O kadar çok böyle küçük ara sokak var ki. Aynen öyle. Şu an yani dümdüz yürüyebilirdik gerçekten bu caddeyi. Bizi içeri sokup dolandırıp tekrar çıkardı. Bu arada bir tane tiramisu aldım. Ama şu an aşırı tok olduğum için.
Şöyle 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 gittik ama şuradan şöyle de gidebilirdik.
Aynen öyle. O yüzden çok saçma sokaklara sokuyor.
Derler.
Bu arada ay çok komik gözüküyor. Tiramisu da aldım bir tane. Bunu havaalanında yiyeceğim. Bu da son tiramisum. Çok duygusalım. Acaba İtalya'ya bir daha ne zaman geleceğim? Çok merak ediyorum. Bu konuşmayı da bu maskeyle yapmak aşırı komik. <laughs> Ciddiye alamıyorum kendimi. Ama şu an gerçekten çok duygusalım arkadaşlar. İtalya tatilimiz güzel geçti. Kısa sürdü ama yine de çok güzeldi. Yapabildiğimiz her şeyi yapmaya çalıştık. Akşam 9.25'te Krakow'a uçağımız var. Krakow'dan da Zielona Góra'ya saat 4.30 gibi uçağımız var. Yurda 9.30-10 gibi ulaşmış olurum artık. Her neyse, videoyu burada kapatmak istedim. Venedik sokaklarında.